Güzel insanlar merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Binance T R'de genellikle herkesin gözünden kaçırdığı ama mükemmel bir özellikten bahsedeceğim. Özelliğin ismi Trendler arkadaşlar. Trendler bölümüne sizlerle birlikte gireceğiz. Nedir? Ne işe yarıyordur? Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Sizlerden tek bir ricam var. Kanalımız çok küçük. Kanala abone olup bir de videoya like atarsanız beni fazlasıyla sevindirirsiniz. Şimdi hemen trendlere girelim. Birçok kullanıcı bu kısmı genelde kullanmıyor veya gözden kaçırıyor arkadaşlar. Burada çok önemli bilgilere erişebiliyoruz. İnternette saatlerce arama yapmak yerine görmüş olduğunuz gibi burada örnek veriyorum. Hemen en baştan başlayalım sizlerle birlikte. En çok alınanlar diyor arkadaşlar. Şu anda en çok alınan kripto paraları bizlere listelemiş. Hemen şuradan ok işaretine bastığımız zaman en çok alınan kripto para şu anda Bio Protokolmüş arkadaşlar. Hemen ardından da Treehouse var ve Pi Network var. Görmüş olduğunuz gibi ilk üç sırada, dördüncü sırada da Dolo var. Yeni hodler airdrop olduğu için Dolo'ya da bir hype var arkadaşlar ve ne kadar alıcısı olduğu da hemen sağ tarafta yazıyor. Mesela dört nokta kırk iki K alıcı şu anda Bio Protokol almış arkadaşlar ve üç nokta doksan K'da e, Treehouse almışlar. Burada hem ne kadar alındığını hem de listede kaçıncı sırada olduğunu, en çok da hangi coin'in alındığını çok basit bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen altında arkadaşlar en çok takip edilenler var. Burada da en çok hangi proje favori listesine eklenmiş bunları görebiliyorsunuz. Buradan kendinize göre de analizler çıkarabilirsiniz. Mesela en çok takip edilen coin S H I B'miş arkadaşlar, Shiba'ymış. Onun haricinde Doge'ymiş ve X R P'ymiş. Hemen yanlarında da ne kadar takip edildiği yazılıyor. sekiz yüz otuz üç bin kişi şu anda Shiba'yı favorilerine eklemiş arkadaşlar ve takip ediliyor. Onun haricinde altı yüz altmış sekiz bin kişi Doge'yi, beş yüz on yedi bin kişi de X R P'yi takip ediyor. Bunlar sizler için analiz noktasında çok güzel veriler arkadaşlar. Şu anda en yüksek alım satım oranı ilk sırada Banana var yüzde iki ile, ikinci sırada Suncoin var yüzde bir nokta doksan dört ile ve üçüncü sırada da Tron var yüzde bir nokta seksen yedi ile arkadaşlar. Hemen altında P N L'i yükseklerin en çok tuttuğu varlıklar var. Yani bu ne demek? En çok kazandıran, burada alıp en çok kazanan projeler var arkadaşlar. Yani ben tuttum Pepe aldım ve Pepe'den kar edip sattım ve bu artı P N L olarak sistemlere işliyor. Burada da en çok kar edilen ko-, projeler diyebiliriz. Yani diyor ki P N L'i yükseklerin en çok tuttuğu varlıklar. Yani P N L'i yüksekler kim? En çok kazananlar. En çok kazananlar şu anda Pepe, Floki ve A C T tutuyormuş. Görmüş olduğunuz gibi hemen altında da son olarak en çok tutulan kripto varlıklar var. Birinci sırada tabii ki X R P var. İkinci sırada Ethereum. Üçüncü sırada da Bitcoin var arkadaşlar. Şu anda altmış sekiz bin kişi X R P tutuyormuş. elli iki bin kişi Ethereum tutuyor ve otuz sekiz bin kişi de Bitcoin tutuyormuş arkadaşlar. Bu bilgiler sizlere gerçekten önemli doneler verebilir. Analiz ederken, yönünüzü tayin ederken sizlere çok kıymetli yardımları dokunabilir. Böyle bir video hazırlamak istedim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni fazlasıyla mutlu edersiniz. Şimdilik görüşmek üzere.